Gözlerini o soğuk ve kasvetli alarm sesiyle açtın. İlk baktığın yer, yıllardır boyanmamış, nemin ve zamanın izlerini taşıyan şu tavan. Tavanın dökülmüş sıvaları ve çatlakları çözmen gereken her davanın zihninde bıraktığı yara izleri gibi. Haftalardır uyku yok. Zihnin elektrik devresi gibi çalışıyor, her an gerilim altında. Masadaki mermi, uyumasına izin vermeyen davanın bir sembolü. Diğer insanlar gibi oturduğun yerden sıcak kahveni yudumlayarak keyfine bakamazsın. Senin hayatında o keyfe bir çarpı atılmıştır. O hayat sana kapalıdır. Sen diğerlerinden farklısın. Sen bu şehrin gölgelerindeki en keskin göze, en soğuk mantığa sahip kişisin. Sen sadece bir isim değilsin. Sen dedektifsin. Masandaki dinginlik telefonun titremesiyle bozulur. Gecenin bu saati asla iyi haber getirmez. Cevap veriyorsun. Karşıdan gelen ses panik ve aciliyetle bağırıyor. Acil durum. Adam düştü. Cinayet var. Hızla yola çıktın.